Acil durum. PBB şu anda kapalı, farkındayız. Sabahtan beri bana gerçekten 100'den fazla mesaj geldi. Bunların bir kısmı iyi, bir kısmı kötüydü. Hayır, paralarınızı alıp kaçmadık. Hayır, oyun kapanmadı. Merak etmeyin. Şu anda sadece olağanüstü bir durum söz konusu. PBB'de hileler tespit edildi ve hileleri tespit ettiğimiz bu süreçte hileleri çözerken insanlar bu hileleri, oyun açıklarını suistimal ettiklerinden dolayı oyunu kapatmak zorunda kaldık. Yani oyunun kapanmasına vesile olanlar yine sizlersiniz. Sizin içinizden bazı insanlar. Seni tenzih ediyorum. Sen arkaya geç. Senin arkanda birileri var işte. Onlar ne yazık ki şu anda oyunu kapatan insanlar. Hilelerin çözümünü bulduğumuz anda oyunu tekrar açacağız. Merak etmeyin. Bir sonraki duyuruya kadar oyun kapalı kalacak. Bu süre bir gün, iki gün olur mu bilmiyorum. Yarın da açılabilir ama şu an bildiğim tek bir şey var. O da bugün ve bu gece oyunu oynayamayacak olmanız. Ama merak etmeyin, şu anda ekiplerimiz harıl harıl çalışıyorlar ve umarım birkaç gün içerisinde sorunu çözmüş olacağız diye tahmin ediyorum, ümit de ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu süreçte Zombi Rock'tan haberdar olmaya devam etmek isterseniz ve açıldığı zaman daha temiz bir oyun oynamak isterseniz karşılaştığınız sıkıntıları bir önceki paylaşmış olduğum topluluk postunda sorabilirsiniz. Haftaya soru cevap videosu gelecek geliştiriciler ve Scarly ile, haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. İlerleyen videolarda, yayınlarda ve oyunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.